Yarışseverden tüm yarışseverlere selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün altı Nisan iki bin yirmi bir Salı saat yirmi iki sıfır bir. yedi Nisan'daki gece koşuları olan İstanbul yarışları için tahminlerimde bulunacağım. Tahminlerime geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videonun sağ köşesinde bulunan abone ol butonuna tıklayarak ücretsiz şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Bu şekilde bana destekte bulunmuş olacaksınız. Abone olmayı bilmeyen yarışseverler için görsel üzerinde nasıl ücretsiz şekilde kanalıma abone olabileceklerini aktarmış bulunuyorum. Bunu sözlü olarak da dile getirmek istiyorum. Videonun sağ köşesinde bulunan kırmızı kutu içerisindeki abone ol butonuna tıkladıktan sonra abone olun yazısı gelecek. Bu yazının sağ kısmında bulunan zil tuşuna tıklayıp tümü seçeneğini işaretlediğinizde paylaştığım videolar cihazınıza bildirim olarak gelecektir. Bu hatırlatmadan sonra işimize dönelim. İstanbul yarış günü yedi koşudan oluşmakta. İlk olarak yedili plase oynayacak yarışseverler için yedili plasenin başlangıç ayağındaki tahminimi aktaracağım. Daha sonra ise altılı ganyan tahminlerimi siz yarışseverlere sunacağım. yedili plase birinci koşu ile on sekiz çift sıfırda başlıyor. Şartlı dört beş ve yukarı Arapların uzun mesafe iki bin metre sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış. Ben yedili plasenin başlangıç ayağında yarışseverlere tek önerisinde bulunacağım. Halis Karataş idaresinde koşacak olan Ekürü destekli üç numaralı Sülümbike'yi yedili plasenin başlangıç ayında tüm yarışseverlere tek olarak öneriyorum. yedili plasenin başlangıç ayağında üç numaralı Sülümbike tek. Devamını ise altılı ganyan tahminlerimde siz yarışseverlere aktaracağım. Altılı ganyan ikinci koşu ile on sekiz otuzda başlıyor. Handikap on altı üç yaş İngilizlerin bin dört yüz sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı ganyanın başlangıç ayında küçük kuponlar için dört safkan önerisinde bulunacağım. Geniş önceki yarış severler için ise ekstra iki safkanı da aktaracağım. Önereceğim ilk safkan Gökhan Gökçe idaresinde koşacak olan ağır kilosuna rağmen bir numaralı Hyperloop diyorum. Bu safkan e, bu gruptaki safkanlara geçmiş yarışlarda üstünlük sağladı. Tek handikapı e, yüksek siklette koşsa da ben safkandan başarılı bir performans gelebileceğini düşünüyorum ve ilk olarak belirttiğim üzere bir numaralı Hyperloop diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan Adem Arslan idaresinde koşacak olan üç numaralı Free Children diyorum. Bu safkanın sprint performansı tatminkar seviyelerde, e, grup içinde şanslı olduğunu düşünüyorum. Daha sonra üçüncü olarak önereceğim safkan Halis Karataş idaresinde koşacak olan beş numaralı Enderman diyorum. Bu safkanın ben çok kaliteli bir safkan olduğunu düşünüyorum. E, son yarışlarında ben e, performansının bir tık düşük kaldığını düşünüyorum. Gücünün e, göstermesi halinde grupta ben söz sahibi olabileceğini düşünüyorum. Kesinlikle beş numaralı Enderman'e de Halis Karataş idaresinde şans verilmeli.
Daha sonra dördüncü olarak önereceğim safkan Saadettin Boyraz idaresinde koçuk olan yedi numaralı Angel of Honor diyorum. Bu safkan çıktığı gibi bitirebilir. Kesinlikle şans verilmeli. Bu önermiş olduğum dört safkan küçük kuponlar için yeterli olacaktır. Geniş oynayacak yarış severler için ise ekstra iki safkanı daha aktaracağım. E, çizgi çektikten sonra geniş kuponlar için önereceğim beşinci safkan Işman Çizik idaresinde koçuk olan sekiz numaralı Miss Belgrade diyorum. Tuttuğum son safkan ise Daniel Kaya idaresinde koçuk olan dokuz numaralı Position Runner hafif kilosuyla sürprizi gerçekleştirebilir, gerçekleştirebilir. Geniş kuponlarda şans verilmeli. Altılı Ganyan'ın başlangıç ayağında tuttuğum safkanları tekrardan sırasıyla aktarıyorum. bir, üç, beş, yedi küçük kuponlarda yeterli olacaktır. Çizgi çektikten sonra geniş kuponlarda sekiz ve dokuz numaralı safkanlara da şans verilmeli. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına geçtiğimizde ise Maiden dört yaşlı Arapların uzun mesafe iki bin metre sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı Ganyan'ın ikinci ayağında küçük kuponlar için dört safkan önerisinde bulunacağım. Sürpriz arayacak yarış severler için ise e, geniş kuponlarda ekstra iki safkanı daha belirteceğim. Önereceğim ilk safkan Gökhan Kocakaya idaresinde koşacak olan on numaralı Turap Bey diyorum. Bu safkan ilk kez uzuna çıkıyor. E, sprint gücünü ayarlaması halinde uzun mesafede başarılı bir performans gelebilir. İlk şansı o ilk şansı Gökhan Kocakaya idaresinde olan on numaralı Turap Bey diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan Gökhan Gökçe idaresinde koşacak olan bir numaralı Çay Kralı diyorum. E, bu safkanın son yarışında ben e, jokey'in hata yaptığını düşünüyorum. Dıştan sprintini arttırabilseydi ben e, kesinlikle birinci geleceğini düşünüyordum. E, fakat bariyer dibine girdi. İkincilikte kalmak durumunda kaldı. Ben uzayan mesafede safkandan etkili bir performans gelebileceğini düşünüyorum. Bir numaralı Çay Kralı'nda ikinci safkan olarak öneriyorum. Daha sonra üçüncü olarak önereceğim safkan Berkan Çığla idaresinde koçuk olan üç numaralı Çelik Kurt diyorum. Bu safkanın da son yarışındaki performansı çok çok başarılı. Uzayan mesafede etkili etkili bir performans gelinebilir. Kesinlikle üç numaralı Çelik Kurt'a da şans verilmeli. Daha sonra dördüncü olarak önereceğim safkan Işman Çizik idaresinde koçuk olan yedi numaralı Mitralyöz diyorum. Bu önermiş olduğum dört safkan küçük kuponlar için yeterli olacaktır. Geniş oynayıp daha da sürpriz arayacak yarış severler için ise çizgi çektikten sonra ekstra iki safkanı da aktaracağım. Önereceğim beşinci safkan Akın Sözen idaresinde koçuk olan iki numaralı baş parmaktan ters bir performans gelebilir. Geniş kuponlarda kesinlikle iki numaralı baş parmakta kuponlarda yer verilmeli. Tuttuğum son safkan ise Furkan Yüksel idaresinde koçuk olan sekiz numaralı Şanverdi diyorum. Bu safkanın startta kalma gibi bir problemleri var. Eğer bu problemi yaşamazsa uzayan mesafede ters bir performans gelebilir.
Kesinlikle geniş kuponlarda sekiz numaralı Şanverdi'de yer verilmeli. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında tuttuğum safkanları tekrardan aktarıyorum. on, bir, üç ve yedi numaralı safkanlar küçük kuponlarda yeterli olacaktır. Çizgi çektikten sonra ise geniş kuponlarda iki ve sekiz numaralı safkanlara da yer verilmeli. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağına geçtiğimizde ise handikap on dört, dört yaşlı Arapların uzun mesafe iki bin metre sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında küçük kuponlar için alternatif tek önerisinde bulunacağım. Geniş oynayacak yarış severler için ise ekstra iki safkanı da aktaracağım. Küçük kuponlar için alternatif tekim bir numaralı Baba Özeser diyorum. Bu safkandan kesinlikle başarılı bir performans gelecektir. Küçük kuponlarda bir numaralı Baba Özeser tek denenmeli. Geniş oynayacak yarış severler ise çizgi çektikten sonra ekürü destekli koşacak olan Berkan Çığlı idaresinde dört numaralı Ülgen Bey diyorum. Tuttuğum son safkan ise Gökhan Kocakaya idaresinde koşacak olan yedi numaralı Türk Soylu'dan da ters performans gelebilir. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında tuttuğum safkanları tekrardan aktarıyorum. Küçük kuponlar için bir numaralı Baba Özeser alternatif tekimdir. Geniş önceki yarış severler çizgi çektikten sonra dört numaralı ve yedi numaralı safkanları kuponlarında bulundurmaları faydalı olacaktır. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına geçtiğimizde ise Avrasya Ekonomi Zirveleri koşusu handikap yirmi iki dört ve yukarı İngilizlerin uzun mesafe iki bin yüz sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış. Ben Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında yarışseverlere iki safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan Gökhan Kocakaya idaresinde koşacak olan dört numaralı Bozdağ Bey diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan ise Furkan Yüksel idaresinde koşacak olan üç numaralı Kızıl Yazı tüm yarışseverlere öneriyorum. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında tuttuğum safkanlar dört numaralı Bozdağ Bey'i ve üç numaralı Kızıl Yazı tüm yarışseverlere öneriyorum. Çok çok küçük kuponlarda dört numaralı Bozdağ Bey'i de alternatif tek olarak değerlendirilebilir. Bunu belirtmek istiyorum. Çok çok küçük kuponlarda dört numaralı Bozdağ Bey'i alternatif tektir. Altılı Ganyan'ın tabela ayağına geçtiğimizde ise İstanbul Emniyet Müdürlüğü koşusu kısa vade yedi, üç yaşlı İngilizlerin orta mesafe bin beş yüz sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış. Ben Altılı Ganyan'ın tabela ayağında küçük kuponlar için üç safkan önerisinde bulunacağım. Geniş oynayacak yarış severler için ise ekstra bir safkanı daha belirteceğim. Önereceğim ilk safkan Gökhan Kocakaya idaresinde koşacak olan yedi numaralı Redemensi diyorum. Bu safkanın son yarışını ben ölçü almıyorum. Normalde safkan önde gitmeyi seviyor. Son yarışında bekleme yapmayı denediler ama başarılı bir performans sergileyememişti. O yarışında ben gücünü ölçü almıyorum. Kesinlikle bu grup içerisinde ilk şans yedi numaralı Redemensi diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan Halis Karataş idaresinde koç olan dört numaralı Mambo Forever diyorum. Bu safkan çok kaliteli. Kesinlikle şans verilmeli diyorum. Daha sonra üçüncü olarak önereceğim safkan Akın Sözen idaresinde koç olan iki numaralı Koca Vezir diyorum. Ve bu safkan son yarışının kazanma başarısı göstermişti. O gün için güzel bir sürprize e, imza atmıştı ve başarılı sprint ile sonuca gitmişti. Kesinlikle iki numaralı Koca Vezir'e de şans verilmeli. Bu önermiş olduğum yedi, dört ve iki numaralı safkanlar küçük kuponlarda yeterli olacaktır. Geniş oynayacak yarış severler için ise çizgi çektikten sonra ekstra bir safkanı daha aktaracağım. Geniş kuponlarda Furkan Yüksel idaresinde koç olan üç numaralı Baloflava'da şans verilmeli. Altılı Ganyan'ın tabelayında tuttuğum safkanları tekrardan aktarıyorum. yedi, dört ve iki numaralı safkanlar küçük kuponlarda yeterli olacaktır. Geniş oynayacak yarış severler çizgi çektikten sonra üç numaralı Baloflav'ı da kuponlarında bulundurmaları faydalı olacaktır. Altılı Ganyan'ın son ayağına geçtiğimizde ise handikap on beş, yamak bir aprantilerin bineceği dört ve yukarı Arapların bin dört yüz sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı Ganyan'ın son ayağında yarışseverlere tek önerisinde bulunacağım. Dolgan Keresteci idaresinde koç olan beş numaralı Salvo'yu tüm yarışseverlere tek olarak öneriyorum. Altılı Ganyan'ın son ayağında beş numaralı Salvo tek. İstanbul yarışları için altılı ganyan tahminlerimi yapmış bulunmaktayım. Yarın için tüm yarışseverlere bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Son olarak ufak bir hatırlatma yapacağım. Siz yarışseverlere faydalı olabilmek için tahminlerimi size sunuyorum. Sizler de emeğimin karşılığı olarak beş saniyenizi ayırıp ücretsiz şekilde kanalıma abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Böylelikle gün içerisindeki yerli ve yabancı tahminlerimden haberdar olmuş olacaksınız. Herkese iyi günler diliyorum.